Selamünaleyküm, merhabalar. Bugün güzel bir sufle yapacağız inşallah. İlk olarak iki yumurta ve bir su bardağı şekeri krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Daha sonra içerisine iki çay bardağı un, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki dolu yemek kaşığı da kakaoyu ekleyip güzelce çırpıyoruz. Şimdi kek harcını hazırladıktan sonra şöyle üç adet büyük çay bardağı var bende. Onların içerisine yarısına gelecek kadar harçtan koyuyoruz. Ve daha sonra içerisine isterseniz kahvaltılık çikolata, isterseniz tablet çikolata, isterseniz damla çikolata, evinizde, elinizde hangisi varsa ondan şöyle yarısına kadar koyduk ki onun üzerine ekliyoruz. Burada tabii ki mesela suflede yani ceviz, fındık vesaire yok ama ben bu şekilde daha çok seviyorum. O yüzden çikolataların üstüne şöyle birazcık da fındık ilave ediyorum. Ve şimdi tekrar harçtan ekliyoruz. Kuplarımızı koyduktan sonra şöyle kenardan kettle'da kaynattığımız sıcak suyumuzu yarıya gelene kadar ilave ediyoruz ve daha sonra ocağa alıyoruz. Orta ateşte üç dakika ağzı açık bir şekilde kaynattıktan sonra yedi dakikada ağzı kapalı bir şekilde kaynatıyoruz. üçüncü dakikanın sonunda şimdi kapağını kapatıyoruz ve bir yedi dakikada bu şekilde pişiriyoruz. Evet, yedinci dakikada kapağını kaldırdık, altını kapattık. Suflemiz hazır. Şöyle şunu şöyle çıkaralım.